Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nden iadesini talep ediyor, FETÖ elebaşı yeni okullar açıyor. FETÖ'nün Amerika Birleşik Devletleri'ndeki son okulu Las Vegas'taki Nellis Hava Üssü'nde açıldı. Coral Academy of Science Las Vegas adlı okulun yirmi iki Ağustos'ta öğrenci almaya başlayacağı bildirildi. FETÖ'nün Amerika Birleşik Devletleri'ndeki okullarındaki öğrenci sayısının altmış bini bulduğu belirtiliyor. Teksas, Ohio ve Kaliforniya bu okulların en etkin olduğu eyaletler. FETÖ bağlantılı okulların bazıları haksız kazanç, yolsuzluk, hileli ihale ve evrakta sahtecilikten F B I soruşturmasından geçiyor. Öldüren Eğitim adlı belgeselin yapımcısı Amerikalı yönetmen Mark Hall, beş yıldır FETÖ'nün sözleşmeli okullarındaki yolsuzlukları araştırıyor. Hall, FETÖ için Amerikan üst düzey devlet yetkilileri tarafından korunuyor olmalılar ifadesini kullandı. Amerikan medyasında yer alan haberlerde FETÖ'nün bu okullar yoluyla Amerikan yönetiminden yılda beş yüz milyon dolar kaynak aldığı iddia ediliyor. FETÖ'nün okulları Amerika Birleşik Devletleri dışında Balkan ülkelerinde de faaliyet gösteriyor. Örgütün Bosna Hersek, Arnavutluk, Makedonya, Kosova ve Sırbistan'da kırk okulu var.